Telefonun çaldı. Sıradan bir gün. Belki yemek yapıyorsun, belki işten yeni çıktın, belki de sadece dinleniyorsun. Ekranda tanımadığın bir numara var. Açıyorsun. Karşındaki ses sakin, profesyonel, kendinden emin. Ben emniyetten arıyorum. Adınız bir soruşturmada geçiyor. Şu anda konuşmamız çok önemli. O an kalbin hızlanıyor. Çünkü karşındaki kişi senin adını biliyor, soyadını biliyor, hangi şehirde yaşadığını biliyor, hatta hangi bankayı kullandığını bile söylüyor. Ve işte tam o an fark etmeden bir şey oluyor. Kontrol yavaş yavaş elinden kayıyor. Telefon dolandırıcılığı artık basit bir kandırma yöntemi değil. Bu, organize suç şebekelerinin yönettiği profesyonel bir sistem. Eskiden dolandırıcılar hata yapardı. Kelimeleri karıştırırlardı, panik yaparlardı. Bugün ise karşında günlerce senaryo ezberlemiş konuşmacılar, insan psikolojisi üzerine eğitilmiş kişiler, arka planda bilgilerini kontrol eden teknik ekipler, sahte çağrı merkezleri ve dakikası hesaplanmış bir baskı süreci var. Bu insanlar rastgele aramaz. Önce seçerler, sonra hazırlanırlar ve en sonunda saldırırlar. Bu çetelerin çalışma sistemi genellikle üç aşamalıdır. Birinci aşama, güven kurmak. Ses tonları sakindir, resmi konuşurlar. Kelimelerini özenle seçerler. Endişelenmeyin. Sizin iyiliğiniz için arıyoruz. Bu konuşma gizlidir gibi ifadelerle seni ikna etmeye çalışırlar. İkinci aşama, korku yaratmak. Ciddi bir suçtan bahsederler, terör kelimesini kullanırlar. Hesaplarının izinsiz kullanıldığını söylerler ve seni yalnız bırakırlar. Bu bilgiyi kimseyle paylaşmayın. Yakınlarınız bile bilmiyor olmalı. Çünkü yalnız kalan insan daha kolay yönlendirilir. Üçüncü aşama, acele ettirmek. Zaman baskısı kurarlar. Şimdi yapmazsak çok geç olacak. Telefonu kapatırsanız suç işlemiş olursunuz. Sadece birkaç dakika sürecek. Bu noktada artık mantıklı düşünmüyorsun. Sadece bu durumdan bir an önce kurtulmak istiyorsun. Bu dolandırıcılıklar özellikle şu duygulara oynar. Korku, utanç, otoriteye itaat etme ve aileyi koruma içgüdüsü. İnsan beyni panik anında mantıkla değil, refleksle çalışır ve dolandırıcılar bunu çok iyi bilir. Bugün kullanılan yöntemler eskisinden çok daha tehlikeli. Artık sadece polisiz demiyorlar. Bazen bir banka görevlisi, bazen bir savcı, bazen de bir sigorta danışmanı oluyorlar. Hatta senin adına konuşan bir yapay zeka sesi bile kullanabiliyorlar.
Bir annenin telefonuna gelen "Anne ben kaza yaptım" sesi gerçek kadar ikna edici olabiliyor. Çünkü bu ses gerçek bir kayıttan üretilmiş olabiliyor. Peki bu sistem neden bu kadar büyüdü biliyor musun? Çünkü bilgilerimiz artık gizli değil. Verilerimiz sürekli olarak satılıyor. Telefon numaraları, adresler, banka tercihleri, e-devlet kayıtları bir yerden sızıyor, sonra karanlık platformlarda el değiştiriyor. Ve senin adın o listelerden birinde olabilir. Bu sadece bir ihtimal değil. Bu acı bir gerçek. Telefon dolandırıcılığı bugün sadece maddi bir kayıp değil, insanların güven duygusunu, huzurunu ve psikolojisini de yok ediyor. Ve en acı tarafı şu, mağdurların çoğu utandıkları için bunu uzun süre kimseye anlatamıyor. Ama şunu net olarak söyleyelim, bu bir saflık meselesi değil. Bu, insan zihnine karşı kurulmuş profesyonel bir tuzak. Ve bu hikaye burada bitmiyor. Paranızı kaybettikten sonra keşke dememek için. Dolandırıcılık mağdurlarının büyük bir kısmı parayı kaybettikten sonra hep aynı cümleyi kurar. Normalde asla inanmazdım ama o an her şey çok gerçekti. Çünkü modern telefon dolandırıcılığı zekayı değil, insanın en temel içgüdülerini ve reflekslerini hedef alır. Bu sistem sizi düşünmeye değil, anında tepki vermeye zorlar. Sizi bir korku ve panik tüneline sokar, nefes almanıza bile izin vermeden sonuna kadar götürmeyi hedefler. Peki bu tuzağı nasıl kuruyorlar? Dolandırıcılar konuşmanın kontrolünü asla size bırakmaz. Sürekli konuşurlar. Sizi sürekli yeni bilgilerle ve talimatlarla yönlendirirler. Konuşmada en çok kaçındıkları şey ise sessizliktir. Bir anlık duraksama bile istemezler. Çünkü bilirler ki sessizlik insanın düşünmesini sağlar. Ve düşünmeye başlayan bir zihin tuzağın farkına varır, sorgulamaya başlar ve o tehlikeli hipnozdan uyanır. Onların amacı sizin bu uyanışı yaşamanızı engellemektir. Şimdi zihninize kazımanız gereken birkaç net gerçeği hatırlayalım. Polis asla telefonda para istemez. Savcı sizi telefonla arayıp bir operasyon hakkında bilgi vermez ya da işlem yapmaz. Bankaların gizli devlet hesabı ya da güvenlik havuzu diye bir uygulaması yoktur. Ve en önemlisi, paranızı korumak için başka bir hesaba aktarın cümlesini duyduğunuz an, karşınızdakinin %100 bir dolandırıcı olduğundan emin olabilirsiniz. Gerçek kurumlar sizi asla korkutmaz, acele ettirmez, telefonda size baskı kurmaz ve telefonu kapattığınızda sizi bir suçlu gibi hissettirmez. Aksine size düşünme zamanı tanır ve resmi kanallardan teyit etmenizi ister. Dolandırıcılar ise tam tersini yapar.
Telefonu kapatırsanız her şeyin daha kötü olacağı tehdidini kullanır. Peki bu çeteler neden bu kadar zor yakalanıyor? Çünkü artık suç tek bir ülkede işlenmiyor. Bu uluslararası bir organizasyon. Biri Türkiye'den arar gibi konuşur, ancak çağrıyı başka bir ülkedeki yönetici yönlendirir. Para üçüncü bir ülkedeki hesaplarda toplanır ve saniyeler içinde takip edilmesi neredeyse imkansız olan kripto paralara çevrilir. İz tamamen kaybolur. Siz telefonu kapattığınızda sizi arayan o numara çoktan bir çöp olmuştur. Ancak en tehlikeli ve acımasız yöntemlerden biri, aile bağlarınızı hedef alan aramalardır. Anne, ben kaza yaptım, acil para lazım. Baba, başım dertte, lütfen kimseye söyleme. Bu aramalar artık sadece basit bir taklit değil. Yapay zeka sadece birkaç saniyelik bir ses kaydınızdan çocuğunuzun, eşinizin veya bir yakınınızın sesini birebir kopyalayabilir. Ve bu yöntem insan beyninin en zayıf ve en hassas noktasına saldırır. Aileyi koruma içgüdüsü. Panik anında mantık devre dışı kalır, geriye sadece sevdiklerinizi kurtarma isteği kalır. Peki kendimizi ve sevdiklerimizi bu profesyonel saldırılara karşı nasıl koruruz? İşte en basit ve en etkili 4 kural. Birinci kural, ne zaman telefonda panik hissetmeye, kalbinizin hızla çarptığını duymaya başlarsanız, hiçbir açıklama yapmadan telefonu hemen kapatın. Unutmayın, arayan gerçek bir görevli ise sizi mutlaka tekrar arar. Dolandırıcı ise paniğe kapılır ve bir daha aramaz. İkinci kural, telefonda size söylenen hiçbir bilgiyi, ne kadar inandırıcı olursa olsun, doğru kabul etmeyin. Adınızın, adresinizin bilinmesi sizi yanıltmasın. Bu bilgiler artık kolayca ele geçirilebiliyor. Üçüncü kural, size söylenen numarayı değil, ilgili kurumun resmi numarasını internetten kendiniz bulun ve durumu teyit etmek için kendiniz arayın. Ve dördüncü, belki de en önemli kural, bu yöntemleri, bu taktikleri ailenizle, anne babanızla, büyüklerinizle önceden konuşun. Onları hazırlayın. Çünkü dolandırıcılık en çok hazırlıksız yakalananları, bu yöntemlerden haberi olmayanları vurur. Unutmayın, bu bir saflık meselesi ya da zeka testi değil. Bu insan psikolojisine karşı tasarlanmış profesyonel bir saldırı. Ve bugün bu videoyu izleyerek bu saldırıya karşı artık bir adım daha güvendesiniz. Bu bilgileri paylaşmak belki de tanımadığınız birinin hayat boyu birikimini kurtarabilir. Bazen en büyük koruma sadece bir telefonun kapatılmasıyla başlar. Güvende kalın.